Sevgili izleyiciler, boyun fıtığı ağrısının ayırıcı tanısı ile ilgili daha önce bir videomuzu sunmuştuk size. O videomuzda boyun fıtığı ağrısının karakterini ve nörolojik muayene bulgularını ve radyolojik görüntüyle beraber bunlar harmanlandığında cerrahi gerekip gerekmediğini sorgulamak gerekir diye vurgu yapmıştık. Ama o sorgulamayı yaparken omuz ağrısına değinmiştik. Omuz ağrısı hasta kendisi de tarif edemeyebilir. Biz hekim olarak sorgulamalıyız. Omuzunu hareket ettirdiği zaman ben saçımı tarayamıyorum, yukarıdaki bir şeye uzanamıyorum veya elimi arkaya attığım zaman omuzun bu bölgesinde bir ağrı oluyor dediği zaman bu omuz ağrısıdır. Böyle bir hastaya eğer nörolojik muayene bulguları normalse omuz MR'ı istemekte fayda var. Veya doğrudan ortopediste, fizik tedavi uzmanına göndermekte fayda var. Omuz MR'ı eğer sizin omuzla ilgili muayene bulgularınızda, hastanın anlattığı hikayesinde omuzla ilgili pozitif bir şey veriyorsa o zaman hastaya yapmamız gereken ortopedi uzmanına veya fizik tedavi uzmanına yönlendirmek. Ama hasta elimi kaldırıyorum, omuzumda ağrı var. Arkaya atıyorum, omuzumda ağrı var. Bununla beraber kürek kemiğimin oradan koluma yayılan bir ağrı var diyorsa bu hastada o zaman hem omuzla ilgili problem var hem de boyun fıtığı ile ilgili problem var demektir. Hastanın yaptığınız nörolojik muayenesinde eğer ciddi bir kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa öncelikle boyun fıtığı ameliyatı öneririz. Hastanın eğer ciddi bir kuvvet kaybı, duyu kaybı yoksa, boyun fıtığı ağrısı çok ön planda değilse, özellikle omuz kısmındaki ağrı ön plandaysa o zaman tedavi protokolümüzü tümüyle omuz ağrısına öncelik verecek şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Kriterimiz hastanın hangi ağrısı ön planda? Omuz ağrısı mı yoksa kürek kemiğinin oradan gelip sağ koluna ya da sol koluna eline vuran ağrı mı ön planda? Hastanın nörolojik muayenesinde kuvvet kaybı, duyu kaybı var mı yok mu? Refleks kaybı var mı yok mu? Eğer bunlarla beraber radyolojik görüntüsü de ciddi bir boyun fıtığını gösteriyorsa ve hasta en çok ben bu ağrıdan muzdaribim diyorsa öncelik boyun fıtığının tedavisidir. Hayır, bunu idare ediyorum. Üzerine yatamıyorum. Akşam beni uykudan uyandırıyor. Bu tarafa yattığım zaman şu bölgemdeki ağrı diyorsa, arkaya doğru atıp bir işimi yapamıyorum, öne doğru uzanamıyorum, yukarı kaldıramıyorum, saçımı tarayamıyorum diyorsa ve en çok bundan ben rahatsızım diyorsa tedavi protokolünüzü önce omuz ağrısına yönelik planlayın lütfen.